Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar video çekeceğiz. Hazırsanız Brawl Stars'a başlayalım mı değil. Arkadaşlar 111 ile abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Şimdiki amacımız 150 abone olmak. Bunu da inşallah gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ama öncesinden like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer olduysanız eğer videomuza başlayalım. Ve 200 bin 200 kredi var ve bingo. Alabilecek miyim? Alırım bu arada. 810 olacak. Aldım galiba. Yok, alamadım. Alamayacağım galiba. Aynen bak. Neyse. Arkadaşlar şimdi bir el girelim. Tek hesaplaşma. Neyle oynasam? Başka bir karakterle oynayacağım. Boyla oynayacağım. Arkadaşlar ben şarkı açayım, siz şey yapmadan. Hemen ben şarkı açayım, hemen geri geliyorum. Arkadaşlar öldük. -0. Neyse biz diğer elimize geçelim. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geri gel. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Evet arkadaşlar, kazandık. İlk elimizi kazandık. Bir de Jesse ile oynayalım. Ah, Süper Ender. Destansı. Destansı. 3 puan çıktı. 1500 kupa olduk. Kulüpten ne yazmışlar? Onlar kazanmış. Arkadaşlar site ismi galiba. Yok, 1006'mış. Alalım. Karakter yükselteceğim. Dynamike'ı zıplama aksesuarını çok istiyorum. Ücretsiz değil mi? Ücretsiz veriyor dayı. Ne alalım arkadaşlar? Siz bunu bir yorumlarda belirtebilir misiniz? Hangisini alayım? Şimdi almayacağım. Siz yorumlarda söyleyin, ben ona göre alacağım arkadaşlar. Bir de şunu oynayalım. Arkadaşlar müzik hemen açıyorum, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Bak benim arkadaş benim. Gel bakalım buraya, al bakalım bu elma neşeni. Oy. Seni bir yenileyelim. 10.000 güçlü bir ayı oldu. Şuralardan yiyoruz. Al öldür bakalım. Sana bırak. Öldürebilir bence. Kazanacak. Ayı kazandı be. Arkadaşlar bugün çok video şey yapamadık. Güzel olmadı video. 2-3 el falan attık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.